Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition Survival'ında yine üçüncü. üçüncü bölümünde beraberiz. Arkadaşlar çok müthiş bir şey buldum ve sizinle kazmak istedim. Hemen şuradan bir gidelim. Evet, buradan yana doğru kazdım ve diamond. Evet, diamond buldum arkadaşlar. Videoda kazmak istedim. Evet, bitti. Ve bir sürprizim daha var arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, hemen şuradan bir çıkalım. Evet, akşammış. Şuradan iki tane var. Şuradan biraz da blok var. Şuradan diamond yapayım ya. Ben niye demir aldım ki? Şunları koy. Şunları da koy. Onları da koy. Yok. Dört tane al. Dirt ver dirt. Evet arkadaşlar, modern evimiz. İşte modern değil de öyle yaptım yani. Maden bulduğum taşlarla. Arkadaşlar orada, ortası neden boş? Hemen söyleyeceğim arkadaşlar. Böyle güzel durdu bence. Yani bakın yatağımız da var. Hemen yatalım hemen. Hatta <clears throat> bakın chestler boş arkadaşlar. Yeni yaptığım için. <clears throat> Gidelim. Arkadaşlar video dışında yapacağım bu maden işini. Neden? Lan evi kaybettim. Orası. Neden? Ters gittim ya. Çünkü Creative Artı diye bir mod yükledim arkadaşlar. Yani redstone falan var. Ondan dolayı redstone arayacağım. Redstone aradıktan sonra tren yapacağım arkadaşlar. Redstone bulduktan sonra aman. Aman diyeyim abi.
Bunu alma. Gereksiz. Bunu al, bunu al, bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Blok işimize yarar. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Hemen şuradan bir. Hoba hoba. Şunları da bir kazdıktan sonra. Ee, şimdi hemen şuradan şöyle. Evet arkadaşlar. Oyunu nasıl yaptım? Ya. Öyle madenden çıkmadım. Yani bir, bir saat falan madendeydim. Ancak yapabildim. Şu fırınımı da alırım. Crafting table'ımı da bırakmam. Gidelim. E, gidelim. Evimize. Diamond Sword'umuzu elimize alıp. Allah Allah. Şimdi uğraşamayacağım. Diyeceğim ya, evde kötü duracak. Ondan dolayı hiç gerek yok. Burada silahlar. Dondur, dondur. Buraya maden. Madenimiz de fazla yok zaten. Video dışında gideceğim dediğim gibi. Hemen şuradan yok. Burası blok. Buraya gereksiz. Evet. Hemen şunu da ver. Birkaç tane daha furnace yapalım. Ben şunu yok. Bunu değil.
bir, iki, üç tane. bir, iki, üç. Bunlar ne yapacaksa. Ver. Buraya koy. Buraya geçermiş gibi. Ee, bu videoda ne yapalım? Hemen şurada Diamond Sword, demir al, bunu al, bunu al, bunu, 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 bunu. Bunu götür, bunu da götür, bunu da. Şuradan maden, maden bura mıydı? Burada değil mi? Madenden hemen bir pickaxe yapalım. Bir tane. Diamond pickaxe. Evet. Taşı alma. Taş bırak. Heh. Hemen şuradan madenden bir tane demir yapalım. üç tamam. Hop. Şuradan bloktan hemen bir odun, odunumuz kalmadı. Gidelim. Binlik bir alamete geliyoruz kıyamete. Aman ya. Binlik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Aman ya. Ya beni dolaştırtma ya. Etrafında lan açacağım. Hemen şuradan bir şöyle bir tane. Oraya koy. Bunu da götür. Bunu da götür. Ben niye madene geliyorum ben ya? Ben video dışında yapacağım diyorum. Şimdi gidiyorum madene. Neyse. Hemen şurada ağaç kasalım. Ağaç. Evet ağaç. Ağaç önemli. Bu sefer kapıdan gideceğim. Kafayı yetme bana. Kapıdan gidiyorum. Doğru gidiyorum. Evet doğru gidiyorum. Oh. Dolanıp dolanıp durdum vallahi kafayı yiyeceğim ha. Şuradan daş. Daş ver. bir, iki, üç. bir, iki, üç. iki, üç tamam. Şuradan bir. bir, iki, üç. Diamond Sword'umuzu aldıktan sonra hemen şuradan bir odun kesmeye gidelim. Allah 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 Allah. Geldim lan ağaç. Evet bir şey çıkmadı ağaçtan. Çok az bir şey çıktı. Arkadaşlar video dışında dediğim gibi yine madene gideceğim. Herhalde video dışında bu sefer full set oluruz herhalde yani.
Arkadaşlar video dışında neden gidiyorum? Madene gidince ben susuyorum. Orada da sıkılabiliyorsunuz. Yani sıkılırsınız. Ondan dolayı <clears throat> madene video dışında gidiyorum. Ya suskun suskun ben maden yaparım video dışında. Anladın mı? Arkaya düştü. otuz tane olmuş. Bunu da kestikten sonra kesmişiz. Arkadaşlar ver. Bunu bırak. Tekrar ver. Ver lan. Neyse arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar. Uyuduktan sonra bitirelim. Hemen. Uyu, uyu, uyu. Neyse uyumuyor. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.